Sekerata giren her adam şehit değilse eğer, şehitler bunu bilmiyor tabi. Veya yaşasa bile onun yaşadığını bilmiyor. Geriye dönüp geçmişe bakmaya başlıyor. Diyelim altmış üç yaşında vefat etti, vefat edecek. altmış üç yıllık hayatını seyrediyor. Her anını, her dakikasını. Deme nasıl oluyor? Şöyle, üç saniyelik rüyada bazen Allah üç saatlik hadise gösterir. Bazen zip var ya böyle sıkıştırma yani. Bir çekirdeğin içine bir ağacı sığdırır. Bir damla suya bir insan yerleştirir. Dilerse bir saniyenin içine, bir anın içine, bir saatin içine de altmış üç yılda sıkıştırır ve sıkıştırır yani. Yani bunda şey yok. Hepsini seyrediyor. O anda lanetullah'ın gelmesi var. O da kırılınca lanetullah malum şeytan diyor ki ben varım Allah yok diyor. İnkar et. Ama sen Kur'an dersleri tahsil etmişsin değil mi? Takvada bulunmuşsun, tövbe istiğfarda bulunmuşsun. Allah o lanetullah'la diyor mümini birebir bırakmaz. Hocasını gönderir, şeyhini gönderir, üstadını gönderir. Bazılarına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın himmeti var böyle. Yani, yani bazı vefat edenler böyle sekerattayken doğrulup Ya Resulullah niye teşrif ettiniz, çok mahcup oldum deyip de ruhunu teslim edenler de var. Yani bunlar olmayan şeyler değil. Evet. Yani birebir bırakılmaz. Fakat orada bir şey var. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Zaten o netice. Yani hayatın zaten onu belli edecek. Yani hayatının sonu orada yani bir mağlup olmak, galip olmaktan ziyade nasıl yaşadıysan orada öyle geçilecek yani. Geçiş orası. Fakat böyle şey var tabii. Yani bir yokluk gibi gözükme. Yani tam iman dersini almadıysan diyor endişelenme. Ya bunları ben kendim bildiğim için değil, kitaplarda yazanları söylüyorum. Allah bilmeyi nasip etsin. Zayıf imansa acaba, yani yokluk gözüküyor. Yani atlaman gereken bir hendek var. Yani ölüm hendeğinden geçmen gerekiyor. Ve Ashab-ı Uhdud gibi ateş gözüküyor ama atladığın zaman cennet bahçesine geçiş yapılıyor. Allah'a tam itimat etmek, tam tevekkül etmek, tam teslim olmak. La ilahe illallah diye. Kalben bunlar, ağızla değil yani. O alemde dönen olaylar bunlar. Tam böyle itimatla böyle teslimi silah etmek. Vazifeden terhis olmak. Kapının önüne gelmek. Evet, müminler için ölüm düğün gecesi, kavuşma günü, terhis günü. Hayatının en güzel anı. Kurtuluş, zindanı dünyadan bostana, cinana çıkış günü. Akreplerin, çıyanların, münafıkların yanından böyle peygamberlerin tarafına geçiş anı. Evet, ölüm böyle en güzel an müminler için.